Güzel yıllara inşallah. Ve hiç bekletmeyelim artık, değil mi? Alkışlarınızla Gökhan Türkmen geliyor.
Ses. Merhaba. Hoş geldiniz. Merhaba.
Öncelikle size ve ekibinize bu yoğun zamanınızda bize zaman ayırdığınız için teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. Ne demek? Sağ olun. Eyvallah. Söyleşi falan biz çok seviyoruz. Geliyoruz her zaman üniversitelere. Ee, güzel sohbet, muhabbet oluyor. Arkadaşlarım da sağ olsun bana eşlik edecek bugün. Teşekkür ediyorum. Biz teşekkür ederiz yani. Bu arada Ural gitarda, piyanoda Atıl Aksoy, Ural Sönmez.
O zaman hiç bekletmeden ben merak edilen soruları size aktarmak istiyorum aslında.
Buyurun, bekliyorum.
Hicret'ciğim sen de başla.
İlk soruyla başlayalım. Ee, müzik hayatınıza nasıl girdi Gökhan Bey?
Müzik hayatıma nasıl girdi? Ee, valla aslında çoğu zaman hani küçükten beri bir müzik sevdam vardı herhalde. Çünkü küçük bir tane klavyem vardı, onunla sürekli uğraşıyordum falan ama daha çok resim yapıyordum müzikten daha çok. Ee, resimle alakalı bir şeyler yapabileceğim düşünülüyordu hep ailem tarafından. Onun üzerine gideceğim düşünülüyordu ama resimde üretkenlik yoktu çok fazla. Yani hep bakarak yapıyordum bir şeyleri, aynısını yapıyordum. Kendim bir şey üretemiyordum. Ee, o yüzden de çok fazla resimle ilgili böyle hayaller kurmadım açıkçası hayatım boyunca. Ee, onun üzerine işte bin dokuz yüz doksan yedi yılında çocukluk arkadaşım, iki kat altında oturan işte Engin, çok sevdiğim bir arkadaşım gitar çalmaya başladı. Ben de ondan böyle görerek gitar çalmaya başladım. Derken işte bir sene sonra Serkan'ın e, şiirlerini müzik yapmaya başladım derken öyle gitar, müzik hayatım oldu. Onunla yani ürettiğim için, üretmeye başladığım için de gitarla alakalı, müzikle alakalı çok şeyler düşünmeye başladım. Bir anda hayatım müzik oldu diyebilirim yani.
Bayağı renkli başlamış.
Evet.
Fazla renkli başlamış.
Serkan da burada bu arada aramızda. Serkan neredesin?
Serkan söyle.
Heh, Serkan Söylemez de burada.
Serkan Bey, hoş geldiniz.
<laughs>
Peki ilk böyle sahnede şarkı söylediğiniz bir an vardır. Hani ilk yaptığınız an. O an ne hissettiniz peki?
Hatırlamıyorum. <laughs> Yani çok çok uzun zaman oldu. Serkan'la beraber çıktım ben ilk sahneye. Ee, o zaman İstanbul Üniversitesi'nde okuyordu Serkan, gazetecilik bölümünde. Onun etrafındaki işte e, kafelerde başladık. Hatta ilk Konak mıydı adı çıktığımız yerin? Konak Kafe diye bir kafeydi. Ee, yani çok net hatırlamıyorum gerçi ilk sahneye çıktığım an olarak ama çok heyecanlanmıştımdır herhalde, bilmiyorum. Yani hani ne olur ki başka? <laughs> Güzeldi ama keyifli yani. Hani ben sahne benim için çok bambaşka bir şey. Ee, çok modum düşük olsa bile, işte kötü olsa, hissetsem bile kendimi sahneye çıktığımda her şeyi unutabiliyorum. Ee, doğru bir şey yani. Hani bunu hep herkes söyler. Çok bambaşka bir yer çünkü. Orada her şey, yani bambaşka bir insan olabiliyorum orada. Normalde daha böyle ağır, daha soğukkanlı bir adamımdır. Sahnede daha hareketli, daha işte cıvıl cıvıl, renkli, enerjik, daha işte şey olabiliyoruz. Bütün tabii ki ekibin de enerjisiyle alakalı bir durum bu. Ee, o yüzden sahne çok çok farklı bir yer benim için.
Ee, peki ben bir şey daha merak ediyorum. Ee, endüstriyel yönetim mezunusunuz Kocaeli Üniversitesi'nde.
Evet.
Oradan <laughs> müziğe geçiş nasıl oldu? Böyle o şekilde nasıl?
Yani oradan müziğe geçmedim aslında. Müzik işte o zaman da vardı. <clears throat> Şöyle oldu aslında. Ben Marmara Üniversitesi Müzik Eğitim Bölümüne girmek çok istiyordum. Müzik öğretmeni olmak istiyordum aslında. Ee, üniversiteye girmeden önceki sene Marmara Üniversitesi'nin e, müzik eğitim bölümünü denedim. İşte son bir ay kala hani sadece sınavı görmek için öyle bir son bir ay kala işte ders aldım falan. Ee, girdim sınava. İkinci sınavı da geçip yani yedeklere kaldım aslında. Gire, giriyordum az kalsın. Ee, ben de hiç, <laughs> ben de hiç tahmin etmiyordum çünkü yedeklere kalacağımı da hiç tahmin etmiyordum. Çünkü zor bir sınav Marmara'nın sınavı. Ee, ondan sonra seneye tekrar hazırlanırım dedim. İşte sınava girdim tekrar Ö S S sınavına. Ö S S'ye girince tabii belli puan almanız gerekiyor. Ben o puanı biraz aştım. Ee, hani aşmışken, kazanmışken de gideyim bari dedim, okuyayım. İşte iki yıl iki yıldır. Hani belki bana çok şey katar falan. Geldikten sonra tekrar denerim falan diye. E bir de tabii ki şey de var. Bilinçaltında sürekli işte müzikten para kazanamazsak belki mesleğimizi yaparız gibi bir şey de var. Ailenin hani size küçüklüğünüzden beri aman oğlum elinde bir işte kolunda bilezik olsun işte şey olsun falan filan klasik laflar. E öyle bir şey olduğu için de birazcık hani bilinçaltından dolayı da hani gidip okudum. Ama çok güzel bir iki sene geçirdim. Çok da şey katmıştı bana. Orada da müzik devam etti zaten. Konserler verdik sürekli, programlar yaptık. E, güzel de iyi bir puanla da bitirdim okulumu. E, ondan sonra tekrar konservatuar denedim bir iki kere. İşte şan eğitimi aldım falan filan ama olmadı. Kısmet değilmiş. Çok istiyordum aslında konservatuar okumak ama belki de okusaydım şu an burada olmayacaktım. O da yani bir kısmet kader işi biraz sanki gibi. <laughs>
Peki. Bir şey daha soracağım ben.
Buyurun.
Okul zamanı bir müzik grubunuz var mıydı sizin?
Tabii canım, olmaz mı? Yani lisede yani lisede ilk başladı zaten.
Kaç tane?
İşte orta sonunda başladım ben gitar çalmaya. E, liseye başladığımda lise birde çok bir şey yapamadım. E, o zaman böyle bir inek dönemimdi yani hani resmen. Hani hiçbir şey, kimseyle hiçbir şey yapmıyordum. Ne sosyal bir hayatım vardı ne bir şey vardı. Okula gidip geliyordum. Sürekli ders çalışıyordum. İlginç bir şekilde. E, lise ikide işte ekip kurduk falan, işte müzik e, grubu kurduk falan. Orada birazcık daha böyle iş değişmeye başladı. İşte öğle teneffüslerinde konser veriyorduk. E, Öyle devam etti. Sonra üniversitede de aynı şekilde e, grup kurduk. Bir rock grubumuz vardı. E, öyle takılıyorduk yani. Güzeldi ama.
Rock'tan pop'a geçiş.
Yani rock derken de işte hani normal, yani işte pop rock yani hani rock deyince böyle şey Metallica falan çalmıyorduk tabii.
Her lisenin başladığı yer. <laughs> Ee, peki bu müzik e, aşkından sonra bir albüm çalışmalarınız başladı tabii. Bu albüm yapma kararını nasıl aldınız?
Yani albüm aslında çok istemiyorduk biz. Serkan'la işte şarkıları yapmaya başladıktan sonra <clears throat> internete şarkıyı verdik, Büyük İnsan parçasını. Hatta biz Büyük İnsan parçasını ilk başta Gökhan'a gönderdik. Ee, Gökhan şarkı arıyordu. Gökhan'a şarkı göndermek için kaydetmiştim ben Büyük İnsan'ı. Ee, çok beğenmişti o şarkıyı ve almak istediğini söylemişti albümü. Sonra ses çıkmadı şarkıdan, yani şey Gökhan'dan. Ee, biz de sonra internete verelim. O zaman işte çok yaygındı internetteki amatör şarkılar. İrem vardı, Grup seksen dört işte oradan çıktı. Ee, biz de ona denk geldi işte, biz de verelim dedik, hani gördük falan. Serkan dedi bir gün geldi bana, Büyük İnsan'ı internete verdim dedi. İyi dedim, sağlık olsun falan. <laughs> Sonra baktık ki şarkı çok sevildi, e, çok beğenildi. Ben onun üzerine birazcık hani şan dersleri de almaya başlamıştım o döneme kadar. Hani o döneme kadar ben çok sesimi beğenen bir adam değildim. Dediğim gibi hep mutfak kısmında olmak istemişimdir. İşte hala da aslında çok böyle ön planda olmayı seven bir adam değilim. O zaman da öyle düşünüyordum. Biz şarkı verelim piyasaya, ben müzik öğretmeni olayım falan, böyle sakin bir hayatımız olsun falan diye bir hayalim vardı benim. Sonra baktık ki şarkı çok acayip sevildi. Ee, ben de işte şan dersi aldıktan sonra sesim birazcık hani güven verdi bana. Onun üzerine biz de dedik albüm yapmayalım. E, yapalım öyle bir, yani çok şey değildi. <clears throat> Albüm olsun da ne olursa olsun gibi bir hayalimiz yoktu. Albüm bizim için araçtı, amaç değildi hiçbir zaman. Hani müzikle ilgili çok güzel şeyler yapmak istiyorduk tabii ki ama bunun amacımız albüm değildi yani. Albüm yapalım, oh tamam bitti falan diye bir şey yoktu. Hani albüm yapacaksak doğru düzgün istediğimiz gibi bir şey olsun istiyorduk. O yüzden de kimsenin kapısına gidip bize albüm yapın demedik. Biz bekledik. Ee, internette de şarkı sonuçta hani çok beğeniliyor, seviliyor, bir şekilde bir yerden bir şey çıkar diye düşündük ve bekledik açıkçası. Onun üzerine de işte sevgili Deniz, Bir Öykü klibinde oynayan Deniz Sipahi benim çok yakın arkadaşım. O işte Aykut Gürel'le tanıştı, beni tanıştırdı falan filan. Çok beğendiğini söylemişti Aykut Gürel şarkıları. Onun üzerine öyle bir albüm yaptık. Ben de Aykut Gürel'in müzisyenliğine güvendiğim için kabul ettim. Ee, güzel de oldu ilk iki albüm de albüm Aykut Gürel'den çıktı. Aykut Gürel'in aranjörlüğünde. Öyle güzel oldu yani.
Biz de severek dinliyoruz zaten, değil mi?
Teşekkür ederim. Sağ olun.